İzmir'in Torbalı ilçesinde bulunan devlet hastanesinde sabah saatlerinde yangın çıktı. İzmir Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, hastanede bulunan vatandaşları tedbir amaçlı tahliye ederken, yangını yaklaşık yirmi dakika içerisinde kontrol altına aldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri, saat sekiz elli sıralarında Torbalı ilçesi yedi Eylül Mahallesi'nde bulunan Torbalı Devlet Hastanesi'nde çıkan yangına sevk edildi. Binanın altıncı katında bulunan ve mutfağa ait erzak deposu olarak kullanılan alanda çıktığı belirlenen yangına, İzmir İtfaiyesi, yedi arazöz, iki merdivenli araç, bir kurtarma aracı ve çok sayıda personel ile müdahale etti. Bu sürede binada bulunan vatandaşların da tahliyesi gerçekleştirildi. Yangın yaklaşık yirmi dakikada kontrol altına alındı. Olay yerinde soğutma çalışmaları devam ediyor.